Neyi kaka?
Herkese günaydın kızlar. Direkt annemle çekeceğim çünkü annem çok fısmırı.
Günaydın, günaydın canlarım.
Fısmırı Kürtçe ne demek? Türkçe ne demek anne fısmırı?
Sinsi.
Sinsi. Sen niye sinsi olabilirsin?
Ben.
Evet.
Kimse değil ben.
Küçük gelininle işler çeviriyorsun çünkü.
<laughs> Hak ediyorsun kızım ya.
Ha. Ne hak ediyorsun?
Bazı şeyler hak ediyorsun.
Benim için bak blöf yaptım tuttu.
<laughs> Bak. Demek bir şeyler duydun ki.
Sen Mizgin'e Christmas'ta kimin sana çıktığını mı söyledin?
Hayır. Pa biz neler düşünüyoruz, o ne diyor?
E sen niye bugün alışveriş merkezine gideceksin? Mizgin'e sordum dedim de annem sana mı söyledi?
Sen ne yapacaksın kızım? Belki bir sürprizimiz var birilerine.
Anne bana bir şey almayın lütfen.
Birilerine sürprizimiz olabilir.
Ben
Hiç olmasın yani. Senelerdir yapmadık. Bir gün de olsun.
blöfümü yaptım. Cevabımı aldım işte.
<laughs>
Blöf böyle yapılır. <laughs> Anne vallahi bana bir şey almayın ha.
Niye almayayım kızım ana?
Vallahi yok yok yok. Bak benim ağlamam geliyor şimdi. Vallahi bana bir şey almayın.
Yıllardır bir doğum gününü kutlamıyor. Bir kere de olsun yani.
Anne ne yıllardır herkes doğum günümü kutluyor benim.
Ya kurban olurum kara gözlerine, zeytin gözlerine.
Ha?
Ne?
Evet durun size tontiğimi göstereyim sonra.
Hay, emziği koymuş ağzına kızı. Çıkar emziği kızımın ağzından.
Ley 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 dik ley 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 dik ley ley.
Kendi çıkarıyor. Kendi koyup çıkarıyor.
Gel gel sabah enerjisi alsınlar.
Allah gitsin elini yüzünü yıkasın. Orada geldim buraya.
Bak.
Babanın sesi geldi ben sandım.
Arya ablasının şeyini giydi, üstünü giydi. Yeleğini kaynanam yapmıştı, buradaydı.
Bak. Büyük halasına geliyor bak. Şimdi hala gel. Hala yüzünü yıkasın gelsin.
Günaydın de anneye babaya, günaydın de arkadaşlarına, günaydın de tüm dünyaya. Çok tatlı kız, vallahi bu kız çok tatlı ya. Bizim hayat enerjimiz. Hayat enerjimizsin sen. Bunu Filiz ablam için öpüyorum. Nergis için öpüyorum. Kocaman hem de şöyle sıkarak böyle. Bunu sizler için öptüm, tamam mı? Bir de tüm izleyiciler için. Kız senin namın var ya her yerde duyulmuş. Misafir benim eve geliyor diyor Fidoş nerede Fidoş? Keşke Fidoş da burada olsaydı sevseydik diyorlar. Ya namın her yerde duyulmuş. Kız bir düğüne gidiyor herkes Fidoş'u görmeye geliyor. Ya biliyor musun?
Çoraba bak çoraba. Valla görmemişim bir yeğeni olmuş işte almış böyle. Oh, deli bu kız. Neyse kızlar günaydın. Herkese günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Mizgin, bugün benim kan testim vardı. Gittim ama veremedim. Mahalle doktorundan kağıt almam gerekiyormuş hastaneye gitmediğim için. Normalde hastaneye gittiğinizde kağıt götürmek zorunda değilsiniz. Oradan çıkartıyorlar. Ben de mahalledeki kan yerine gittim. Kan verme yerine gittim. Orada dedi kadın yapamam dedi. Çünkü ben burada çıkartmıyorum kağıtları. Sen kendin getirmen gerekiyordu. Öyle kaldı artık. Haftaya yine randevu alacağım. Ben onu yapmaya gittim diye Mizgin de babamı... Geldiler mi? Mizgin de babamı şeye götürdü. Onun kalp filmini çekmesi gerekiyordu. Kalp filmini çekmesi için. Kalp filmi mi? Öyle bir şey işte. Yakın mahallede burada bir yere götürdü çektirmek için. Genel rutin çek yani. Öyle. Biz de oturacağız böyle şimdi. Ondan sonra. Değil mi aşkım? Daha herkes yeni yeni uyanıyor, toparlanıyor. Biz hemen okuldan çocukları bıraktık geldik. Bak yine kendi ağzına koydu. Bak nasıl koyuyor. Yerim ben seni kız. Oy kurban olurum, bu kız niye öksürüyor Mizgin?
Sen hasta ettin kızım.
<gasps> Ben hasta ettim. Demiyor ki ben iyi bakamadım yeğenine.
Gelip bakmadın. Kızıma gelip bakmadın, kızım hasta oldu.
Hemen lafı hazır kondurdu.
Ya.
Ben annemle halanın iç sesiyim. Onlar şimdi çatlıyor ki sana desin ki sen bu kıza iyi bakamadın mı diye ama söyleyemiyorlar.
Ya aman bu yaşlılar da sanki çok güzel bakıyorlar da.
<laughs> Bak nasıl gülüyorlar, biliyorlar çünkü ama.
Evet çünkü hep çekiştiriyorlar her gün.
<laughs> Bak.
Dün de ile ben gün geldi bana söyledikleri şey neydi?
Kızım niye çekiştiriyorsun?
Hayır çekiştiriyorlar aralarında. Çok nasıl anladım biliyor musun?
Allah Allah.
Ne dedi ya?
Doğru mu hala?
Ortaya çıkaracağım foyanızı, durun. Bekleyin.
Bence Mizgin onlar senin arkandan
Hatırlamam lazım.
Hayır benim şey yapan Rüzgar'dır.
Ha dedi. He he dedi hala. Bak bak dedi Rüzgar he kıskanıyor dedi kızı.
Kıskanıyor doğru, o doğru kızım.
Aralarında konuşuyorlar ki Rüzgar kıskanıyor. Bunlar ilgilenmiyor çocuklar. Çocuk ağlıyor, zırlıyor. Çocuğu şöyle %100 bu konuşmalar geçti. Halbuki öyle bir şey yok.
Ha.
işte ne yaparsan yap önüne geçemezsin.
Yok sen kıza daha çok düşüyorsun, kusura bakmayın.
Şeker atan var mı çayına?
Ben mi kıza daha çok düşkünüm?
Ya bence siz
Bana
hepiniz benim kızımı kıskanıyorsunuz. Değil mi bal böcek?
Sor söylemeden babaya sor.
Değil mi bal böcek? Hepsi seni kıskanıyor. Hepsi, hepsi senin güzelliğini kıskanıyor. Gel hala sana yemek versin.
Ben hala dedim Baran şey yapmıyor çocuğa.
Ben evlat ayırmam ama benim oğlum şu an ilk göz ağrım olduğu için biraz ağır basıyor.
Her zaman büyükler bir tık daha şey yapıyor.
Ama evlat ayırmam.
Ya ayrılma
Evlatlarım
İlgi görüyor.
tabii ki ayrılma.
Ben şu bardağımı değiştirebilir miyim? Bu bardağı özellikle kendime aldım.
Hı. Oo, güneş bugün baya güzel burada. Ha?
Ben geldiğim için açtım.
Vay.
Aşkım. Ama memnun değiller. Bana hep geldim. Ya beni özlemişler. Laf sokuyor. Hepsi Songül teyze bile düşün yani.
Ha?
Ya. Ya.
Bana da laf soktu, merak etme, tek sen değilsin.
Ama bak şimdi anne biz dedik ki
Senin lafların güzel ya konuşalım.
Tek sana değil, bana da laf sok. Bunlar buradan gitmiyorlar mı?
Aa!
<laughs> Sana hangi laf geldi?
aa dedim yine mi buradalar dedim.
Sana hangi laf geldi?
Bana hangi laf geldi? Songül teyze diyor sen arkada dolanıyorsun iş yapma. Ama doğru mu Ezgi abla? Doğru mu? Şimdi izleyenlerin yanlış anlayacak. Doğru mu?
Ama bak dedim ki
Tabii ki değil.
Ha, Ezgi dedi gelin burada.
dün dedim mutfağı kirletmişler her tarafı dedi.
He, bir saat anne temizlik yapmış.
Temizledim fırını dedim. Annem de dedi ki işte kaynanan da dedi ki Mizgin olsa şimdi bana iş yaptırmazdı temizlerdi.
Yapardı. He.
Evet.
O da diyor yapardım diyor. Tabii ben her zaman yapıyorum diyor. Ben dedim ki ben varken pek yaptığını görmüyorum. Ben yokken belki yapıyorsun dedim.
Ben Songül abi teyze sana denk geliyor. Çünkü Songül teyze geldiğinde o da bir, hemen diyor ben de bir şey yapayım diyor ya Ezgi abla.
Mizgin sen gülerek kendi kendine ele veriyorsun ama.
Hayır ama gülmemin sebebi Songül
Songül şunu al. Harika al.
Takıldı.
teyzeye denk geldim.
Burada.
Acuka.
Ya bunlar benimle çok uğraştı sabah sabah. Ben bir daha gelmeyeceğim, sen beklersin.
Mizgin sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay Hatice.
Sen beklersin.
Mizgin sen dün yoktun ya. Hepsi de diyordu ki.
Hatice sen kız olur mu?
He he gördüm.
Vallahi billahi
Mizgin sen dün yoktun ya. Hepsi de diyor ki Mizgin nerede, Mizgin nerede, Mizgin nerede?
Ne olur olmaz.
Şimdi niye böyle yapıyorlar ya?
İşte sırf sevdiğinden.
Dün yerim belli oldu nasıl?
Sırf sevdiğinden.
Miskin niye alınsın? Yok yok.
Ben dün ne dedim Mizgin yok gözükmüyor.
Vallahi hepimiz seni özledik Mizgin.
Değil mi? Bir eksik var dedim.
İşte herkes eksik var dediler. Mizgin nerede dediler.
Ya gel Ezgi'ye biraz şey çıksın diye gel.
Fidoş'un sesi yok, Mizgin'in sesi yok, görüntüsü
Ya
Evet ya.
yok.
Allah bak beni tepe takla götürüyorlardı.
Özledik.
Birinin telefonu çaldı anne orada. Bir baksana senin miydi?
Benim.
Ha.
Benim mi?
Neyse bize afiyet olsun. Acukayı yine götürüyorsun hala ha, ağzının tadını biliyorsun.
Evet.
Murat yemedin güzel olmuş.
Ben de acuka yiyeceğim. Bir de beyaz peynir acuka.
Miskin gel sucuk soğumadan. Kucağımıza alır da yeriz gel.
Bu kız bence hasta olduğu için yiyemiyor.
Burnu mu tıkalı acaba?
Ya birazcık da süt işte.
Peynir ekledim, ilave ettim içine. Çok mu oldu acaba?
Yo, güzel olur. Ben de öyle yapıyordum. Ama çok yemek istemiyorsa zorlama.
Süt içti ya belki.
Kızım çok kibar olduğu için ağzı kapalı yiyor. Burnundan da nefes alamazsa nasıl yiyecek?
İşte.
Ne?
Ağzını hiç açıkken görmedim kızın.
Nefesim daraldı ne lan? Burun tıkalı değil ki. Burun tıkalı.
Ama böyle <laughs> yapıyor bazen.
Hı.
Ama yumurta güzel olmuş değil. Ekmeksiz ye.
İşte sen var ya, söylesin gel şunu. Ya kaça içtim ha, yemek yiyesim yok şimdi.
Paça atıştırmış.
Paçayla var mı?
He, var.
Aa, kaç? Oo, ekmek sıcak. Alışveriş merkezine geldik kızlar. Hem de Tontim'le birlikte geldik. Bakın. Benim Tontim böyle bakamadınız. Şöyle bakın. Ana! Ne oldu kız? Ters döndünüz. Bakın benim Tontim burada. Tontim burada kızlar. Biraz dolaşalım şöyle. Annem ben Mizgin geldik. Halam evde. Siz çıkın dedi. Bir saat şöyle ufak tefek gezineceğiz hemen. Gezmek tam demeyelim de şöyle işte birkaç ihtiyaç var. Onu hemen alıp çıkacağız. Şöyle şipşakta bir göz çeviriyorum tabii ki. Bakıyorum.
Bir gaz şey yapmışlar buraya.
Wow anne. Bize <laughs> köyden indim şehre.
Ne? Biz köyden, he, köydeki cahiller gibi.
Köyden indim şehre. Arkadaşlar Stratford Westfield'da Sephora gelmiş. Daha önce görmediyseniz gelebilirsiniz. Öyle biz çok düşkün değiliz böyle Sephora gibi yerlere. Ama bir bakalım mı? İstiyor musunuz?
Yok ya, zamanımız yok, gel.
Tamam.
Makyaj zaten
Genelde makyaj falan var zaten. Yani bize şu an bizim ilgi alanımıza girmiyor.
bana kızı ver, yok vlogging. Ver bana.
Aşkım niye ben çekiyorum ki? Hem kızımla çekiyorum hem kendimi çekiyorum.
Şey, nereye olur Zara.
Mizgin bu çantanın bir tek neyini sevmiyorum biliyor musun? Çok açık. Biri böyle yapsa.
He.
He işte.
Fermuarlı değil.
O yüzden şöyle kaldı.
Tamam oraya koy, evet.
1400 lira. Bari fermuar olsa daha güzel olur.
Ben bir de alışverişteyiz ya, korkuyorum. Biri girer.
Ya habire kadın ağzındaki laf yazık günah. Şu çantaya yazık günah.
Hayır. Çünkü fermuar yok.
Niye, ne güzel yakışıyor.
Ya.
He fermuar işte, fermuar olsa.
Senin oğlun bunu beğendi. Benimkisi var ya beğendi. Fermuarlıydı. Senin oğlun dedi ben bunu beğendim.
Evet fermuarlı olsa daha iyi olurdu. Ben korkuyorum kızlar, alışveriş merkezine geldiğimde direkt telefon böyle her şey ön cebimde olacak. Çantada böyle annem böyle yapıyor, ben öne alıyorum genelde getirirsen. Bunların ikisi bir işler çeviriyor ama neyse.
Apple Watch alıyor.
Gidelim bakalım valla. Dedim çocukların alışverişini ben Amazon'dan yaparım bu akşam. Onlara ufak tefek yılbaşı hediyesi alacağım. İşte bana çıkan isme de internetten bakarım. Serhat'a hediye alacağım. Mizgin Serhat'ınkini o zaman biz seninle yarın diğer Westfield'a gidelim.
Ama yarın benim düğünüm var.
Akşam değil sabah gideceğiz zaten.
Sabah kahve içiyorum 12'de arkadaşımla.
Ha. Ben sabah yalnız mı gideceğim?
Hani hayır erteleyelim.
Ta bu
Kızı ama hamile ya şimdi ertelemek de istemem.
Bire al, bire.
Biri alabilirim he. Ama ne ara gidip ne ara geleceğiz.
İşte okuldan hemen sonra çıkıp gideceğiz, geleceğiz hemen.
Tamam.
Yeah.
Ama yabancı değil zaten görüşen kişi Ezgi.
Kim?
Ezgi.
Ezgi kim?
Hüseyin'in eşi Ezgi.
Ha, ha, tamam.
Yine üzümler.
Ye ye.
Yeah.
Tamam. Yo yo, şey saat 1'e al sen onu. Gidek gelek.
Tamam ben yazarım kahveyi bir de içelim diye.
Zara'dayım. Aa, Zara'nın security'si gelip kameramı indirmedi. Küçük ya, kimse ciddiye almadı kameramı.
Biz eve geldik. Mizgin ve annem bugün beni bayağı şımarttı.
Dede bilmiyor ki, dede bilmiyor.
Doğum günüm için bayağı hediye aldılar.
Dayıya ver, dayı yapsın.
Keselerine bereket. Kardeşimin de, Mizgin'in de, annemin de.
Dayı loading
İyi ki varlar. Gerçekten mutlu ettiler beni.
downloading yap dayı.
Ondan sonra şimdi geldik. Az sonra gösteririm hediyelerimi.
You need to take it next to Levi.
Annem de garibim diyor ki Ezgi diyor paket yapacağım diyor.
Levi knows how to play.
İlk defa görmüş gibi sevin olur mu?
Take Rüzgar as well.
<laughs> Dedim ben dayanamadım, eve götürürüm hediyelerimi.
Rüzgar. Rüzgar. Go next to Levi.
Mizgin de şu an köy evi bakıyor. Tam netleşsin size de gösteririm. Birkaç Airbnb sitesinden köy evi bakıyor. Geçen sene Nisan'da gitmiştik. Oraya baktık ama daha güzelleri de var. Böyle sıcak jacuzzi'si olan, sıcak suyu olan. Bak şunlara gibi. Mizgin.
Aslında kaç işte.
Ha.
Hayır.
Ha. Bayağı aydınlık çıkıyor ama burada. Neyse onlara bakıyor, karar versin.
Yani şeyler aldım.
Neye bakıyor? Ha, aldığımız şeylere orada bakıyor. Paket orada diye. Baran getirsene, burada gizli gizli bakmana gerek yoktu.
Bence burası.
Kendi hediyen gibi.
Kesinlikle bence burası. Dur babaya resimleri göstereyim.
Yeah. Bu kardeşim ve Mizgin'den hediye. Şöyle New Face kahverengi
Kızım bana göstermenize gerek yok. Ben giderim.
Aa.
hoodie.
İsterse çadır olsun.
Bunu dedim sadece ayakkabı yeterliydi. Vallahi dedim yani ekstra bir şey almanıza gerek yok.
Çadır daha güzel olur da şu
İlla dedi yok dedi.
çadır çok güzel olur.
Kardeşim dedi sana bir bütçe gönderdi dedi. İlla alacağım. Sonra bunu tam ödemede gördü. İlla oradaki kasadaki kadına rica etti, getirdi. Bunu da aldı böyle.
Bu da bir Nike bak bu erkeğin.
Tam benim böyle giydiğim şeyler zaten. Sonra New Balance ayakkabısı aldık.
Baran sus ya.
Şunu beğendik.
Ne yapacaksın?
Vay.
Adam köy evi istiyorum diyor, sen diyorsun villa tutayım sana.
Ortak nokta. Diğer renkler dedik çabuk
Ama
Maç.
kirleniyor.
ben de lüks hayatı yaşarım.
Bunu giydim, güzel oldu.
Ne alakalı lüks hayat, adam ne isteyecek adam?
Siyah ayağıma da güzel yakıştı. Yani böyle annemin dediği gibi kip göründü.
Ben de onu isterdim. Ben de babanın yaşında olsam ben de köy evi isterim.
Bu da güzel. Annemin hediyelerini de sonra göstereyim.
Zenginliği ne yapayım?
Çok tatlı.
Ama o daha güzel
Bir kere
Şu
olur.
beğendiğim o gri
sen.
Köy evi.
trench coat vardı ya, onu aldı.
Ben onu diyorum. Ben de sizin yaşınızda olsam ben de o hayatı seçerim.
Sonra kazak mazak elbise falan aldı.
Biz hiç öyle şeyler yaşamadık.
Ben şu an köye merak sarıyorum.
Öyle kızlar böyle beni mutlu
Biz yaşamadık öyle.
Why you telling me what I'm
ettiler.
Tuvalet kağıdından getirmiştik bu parçayı.
Baran'la Mizgin yerlere baksın. Serhat da gelecek sonra iş çıkışı. Ona da confirm yaparız. Serhat da gelmek istiyor. Bulgur pilavı, dünkü planladığımız kuru fasulye. Annem yaptı, ellerine sağlık. Vallahi hem gittik gezdik, sabah da yemeğini de yapmıştı zaten. Böyle mis gibi. Uf, bir de acıktık ha. Dışarıda bir kahvemizi aldık.
İçtik ama kızlar ben bu aralar bayağı yemek yiyorum yani. Aklınızda bulunsun. Bacınız abur cubur tüketmiyor, yemek yiyor. Gerçi abur cubur da yiyorum da neyse orayı şey karıştırmayayım.
Valla fasulyem güzel olmuş ha. Güzel oldu ama iki çeşit karıştırıp paketlemişler. Çünkü bir çeşit hamur gibi oldu. Birisi de hafif sanki pişmemiş.
Yine güzeldir anne.
Belli ki iki karışım olmuş.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bazen yapıyorlar öyle.
Değil. Yapıyorlar tabii. Gitmeyen malı diğeriyle karıştırıyorlar, işte satıyorlar.
Zekice, zekice.
Satılsın diye yapıyorlar.
Aynen.
He.
Do you only want pilav and eggs? Ana sadece pilav koyacağım.
Yeah. Tamam aşkım.
Mommy, feed me. What, are you a baby? Are you a baby? Look at her. Look at him.
Nedir ki?
Değil mi Mizgin? Annem mısır haşladı. Dedim annem tereyağı ve tuzla muhteşem olurdu ama tereyağı yok.
He, ama tereyağımız bitti.
Çok güzel yemeğimizi de yedik. Oturduk biraz. Çocuklar mısır görünce haşla dedim.
Ya önünüzde bunu yiyin yiyin.
Bakın kızlar, ben bu pijamayı almıştım Fidoş'a. Nasıl tatlış olmuş benim. Bak bak. Fidoş. Tosba. Tosbik.
Ezgi abla.
Ha?
Hatırlıyor musun ilk aldığım zaman?
He. Ha, videoda da göstermiştik gerçi değil mi?
Yeah.
Fidoş, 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 Fidoş. Fidoş, Fidoş, Fidoş. Güzel bir yer bulduk. Baran ayarladı şimdi. Baran buldu gerçi.
Babası ölüyor, ölüyor.
Bir tane watching, look at watching.
Yani.
Çek bana.
Sanki dersin ne yaptım kızına? Hemen böyle yapıyor. Oo kızım.
Ha?
Kim bana mı böyle yaptı?
He, aynen aynen öyle.
Al kızını koy çuvala
Koy
O kurban
salla
çuvala,
olurum ben sana.
salla.
al kızını, koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Oy Allah'ım pijamasına bak.
Ama atleti yok hala. Şurayı açsak mı boğazını biraz?
Yok yok aşağı düşüyor abi.
Koy çuvala, salla.
Sonra demeyin Mizgin iş yapmıyor. Bakın.
Kemal faturalarımızı da öde.
Değil mi Mizgin? Mizgin sen kendin koz verdin onların eline.
Niye?
Güldün çünkü onlar öyle söylerken.
Ben her zaman iş yapıyorum ki o zaman gitsinler diğer vlogları izlesinler. Elim armut toplamıyor.
He, bizi konuşturmayın şimdi. Mizgin bir şey değil, bana da hep söylüyorlar.
Kalkıp da kaynanama mı yaptıracağım?
Üzülme Mizgin, bana da söylüyorlar hep. Diyorlar sen oradayken hiçbir şey...
Git kaynana geç şuran başına yemeğini de yap, bulaşığını da yıka. Ne işe yarıyor?
He, no. Şimdi arkadaşlar her evde olduğu gibi her evde mesela diyelim bulaşık işi bir kişide oluyor, yemek işi bir kişide oluyor, toplama işi her zaman
Hepimiz yapıyoruz Ezgi abla ama açıklama bile. Mecbur değilsin açıklamaya.
işte yani ama benim ağzımda durmuyor.
Hepimiz yapıyoruz. Bu arada güzel yorumlarınızın hepsini görüyorum ve beğeniyorum. Hepsini teker teker yazmadım sanmayın, görüyorum.
Yap, komiserim yap, komiserim yap.
Halay çekelim mi?
Komiserim yap, komiserim
Yine iyisin Mizgin, geçiyorum bir
Halay çekelim mi?
yap, komiserim yap.
yere.
Komiserim yaptı gidiyoruz, komiserim yap. Komiserim yaptı gidiyoruz, komiserim yap.
Haydi 902 lira.
Bir şey olmaz.
2 gün çalışmayacağız.
Bebesinler.
Vay.
Bakalım, ben yapabileceğime inanıyorum.
Bugün modernize bir katmer yapacağım. Enteresan. Tatlılar da biliyorsunuz burada nazara geldik. Düzelmiyor abi yani. Ama bakalım, güzel bir iş yapacağız bugün. Tahsin de güzel bir katmer yapar zaten. Bayağı çekişmeli bir şey olsun istiyoruz yani.
Eve geldik. Derin biraz ders yapıyor. Ben de videoyu sonlandırmadan önce şöyle annemin aldığı bana cicileri göstermek istiyorum. Bunu zaten birkaç vlog önce görmüşsünüz. Alışveriş merkezine gittiğimde, denediğimde görmüşsünüz. Çok şık bir mont arkadaşlar. Ben çok beğendim. Annemin böyle kesesine bereket Stradivarius'tan alınma. Bir tane böyle dedim göstereyim. Bu da bir elbise. Mizgin diyor artık Ezgi abla elbise giymeni istiyorum. Ben bekarlığımda, yani evlenmeden önce zaten hiç pantolon bilmezdim. Hep etek elbise giyerdim. Maalesef çoluk çocuk olunca o şeyden biraz böyle dönem dönem değişiklik oldu. <laughs> Ama tekrar beni o şeye sokmaya çalışıyorlar. Bakalım. Ondan sonra şöyle bir yelek. Bu da tatlış bir tane. Ondan sonra da böyle bir kazak arkadaşlar. Ve kilotlu çorap aldılar. Yani illa giy diye. Bu da böyle. Ondan sonra kapatmadan önce şunu da göstermek istiyorum. Bunların yerini ayırmadım. Göstereyim diye. Filiz abla gelmişti biliyorsunuz geçenlerde. Geldiğinde de böyle bana hediyeler getirmişti. Onun da kesesine bereket diyorum. Ve teşekkür ediyorum buradan bir kez daha kendisine. Bunu Devran için almıştı. Böyle bir pantolon. Şöyle bir pantolon. Bu Fidoş'um için. Bakın çok tatlı bu Fidoş'um için. Bu da Fidoş'um için. Bir tane tişört. Ondan sonra Devran için şöyle multi-pack tişörtler aldı. Dedim teşekkürler Filiz abla dedim. Bunu seneye yaz rahatça giyebilir. Ondan sonra şöyle bir bakın piknik sepetinin üstüne veya dışarıda bahçede hani yemek yaptığınızda korunması için bakın şöyle ipliği çekiyoruz. Böyle bir korumalık oluyor. Böyle diyor, eski videonu bir kere izledim. TK Maxx'teyken diyor annenle bakmıştın diyor. Bundan almış iki tane. Ondan sonra bir tane çerezlik. Şu şekilde. Vallahi hiç gerek yoktu dedim. Ne kadar çok zahmet etmişsin dedim. Her şey böyle ince ince düşüne düşüne almış. Ondan sonra bir de bardak seti almış. Şöyle. Ve bunun da başka bir böyle.
Gördüğünüz gibi buradan tekrardan Filiz ablaya ve Nergis'e de çok çok teşekkür ediyorum. Dedim illa göstereceğim diye tezgahın üstüne koydum. Onları yerine kaldırayım sonra. Bir de şu tatlış çiçekleri. Bunlar artificial ama uyuma bakar mısınız? Düşünceli ablam bakın. Uyumu bile düşünmüş. Çok tatlı durdu mutfakta. Mutfağa koydum ben şimdilik. Ama yeri her zaman değişebilir tabii ki. Ben tez şeyin üstüne koydum. Musluğun önüne, camın oraya koydum. Her zaman göreyim diye. Böyle kızlar, veda edin size bunlarla. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.